Merhaba arkadaşlar, ben Revolt Gaming'den Eren. Bugün sizlere Minecraft'ta taramalı tüfek yapımını göstereceğim. Arkadaşlar bu taramalı tüfek daha çok kale savaşlarında iyi oluyor. Hemen isterseniz başlayalım. Ben siyah yün kullanacağım. İstediğiniz bir yün ya da blok olabilir. Kızıltaş, fırlatıcı, şartel, kızıltaş meşalesi ve son olarak 64 64 bunlardan çıktı. 64 64 ateş topu. Şöyle koyuyorsunuz, arkasına meşale. Sonra tekrar bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra tekrar meşale. Son olarak tekrar yapıyorsunuz ve arkasına yine meşale. Şuraya şöyle yün koyalım ki üstüne bunun üstü altlı yerleştirebilelim. Tamam. Buraya da böyle yün koyuyoruz. Sonra buraları kızıl taşla dolduruyoruz. Sonra buraya şartelimizi koyup kapatıyoruz. Bunun içine ateş toplarını yerleştiriyoruz ve başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi ateş topları fırlatıcının içinden fırlamaya başladı. Bu bir ormanı yakmak için yani bir 10 saniyede bir ormanı yakabilir. Gördüğünüz gibi zaten hemen orman yanmaya başladı. Bu dediğim gibi kale savaşlarında çok iyi bir alet. İsterseniz içine kar topu koyalım. Kar topu da fırlatıyor. Bakın hemen şöyle şöyle şöyle. Bir de saniyede yani çok hızlı fırlatıyor. Ama o kar topu çok ileriye gitmez çünkü hafif. Şimdi bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Son olarak abone olmayı unutmayın. İyi günler.